Merhaba Aslan Burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Evet, öncelikle sizin içinde bulunduğunuz duruma bakalım. <clears throat> Evet, şimdi Tılsım sekizlisi çıkmış. Kendinizi biraz sıkılmış, bunalmış hissediyor olabilirsiniz. Belki de çok fazla gayret gösteriyorsunuz, çok fazla çabalıyorsunuz. Bir şeylerin olabilmesi için belki de bir isteğiniz olabilir. İkna etmeyle ilgili olabilir bu gayretiniz. Ya da yani kendiniz biraz hani çok fazla yapmanız gerekenlere dikkat ediyorsunuz, çok fazla özen gösteriyorsunuz gibi görülüyor burada. Dediğim gibi ama burada tabii ki siz olması gerekeni yapıyorsunuz aslında. Yani burada siz sözlerinize, davranışlarınıza dikkat ediyorsanız da ya da çok gayret ediyorsanız bile burada dediğim gibi sizin aslında yani bu şekilde davranmanız gerektiğini söylüyor. Ve bu bir süre daha devam edebilir bu şekilde. Yani bazı şeyleri yoluna koyabilmek için belki de ya da bozulan bir ilişki varsa bunun belki de rayına oturtulabilmesi için belki de yani sizin bir süre daha dikkatli, özenli, gayretli olmanız gerekiyor. Ve ama tabii ki bu eninde sonunda bitecek fakat hani çok az bir kısım kalmış da diyebiliriz burada. O yüzden siz bu şekilde davranmaya dikkat edin diyor Tılsım sekizlisi. Sonunda mutlu olacaksınız, keyif alacaksınız, istediğiniz şeyi başaracaksınız. Yani siz her neyle ilgili ise bu çabanız, bu gayretiniz, siz o sonuca eninde sonunda ulaşacaksınız. Onu düşünün. O belki de sizi rahatlatabilir ya da tekrar motive olmanızı belki de sağlayabilir. Bakalım partnerinizin gündeminde ne var?
Evet, partnerinizin gündeminde de bir içini belki de dökme ihtiyacı var diyebiliriz burada. Belki de uzun zamandır kendisini kontrol ediyor. İçinde tutuyor, düşünüyor, değerlendiriyor vesaire. Ama artık kendinizi tutmanıza gerek yok diyor. Yıldız kartı çıkmış. Ve içinizdeki yıldıza da güvenin diyor. Siz orijinalsiniz. Sonuç olarak sizin başkaları hani başkalarıyla ilgili olarak ne yapıyor, ne diyor, onların hani onlara bakmanıza gerek yok yani. Siz kendinize güvenin. Düşünceleriniz ya da duygularınızı ifade etmeyle ilgili olarak belki de burada tabii olumsuz şeylerle de ilgili olabilir. Hani kendisini üzen, sinirlendiren belki de bazı durumlar vardır mesela. Bunları içinde tutuyordur uzun süredir. Artık bunları dediğim gibi ifade etmesinin zamanı gelmiş gibi gözüküyor. Artık içinize dökebilirsiniz. Anlayışla karşılanır diyor çünkü yıldız kartı. Ama tabii ki burada içini dökme konusu kendisine de olabilir. Onu da kapsar tabii ki. Belki de uzun zamandır kabul etmek istemediği, bir direnç gösterdiği, belki de kendi hataları olabilir, kendi payı olabilir, belki de gelinen durumla ilgili olarak. Burada belki de kendi payını kabul edecek de olabilir. Yani inkar mekanizmasından çıkış anlamına da gelir yıldız kartı. Her ne olursa olsun burada, ister kendi kendine bir yüzleşmeye gibi bir durum söz konusu olsun, ister size içini döküyor olsun. Her iki ihtimalde de rahatlamış, üzerinden büyük bir yük kalkmış gibi hisseder. Gençliğin, güzelliğin, diriliğin kartıdır. Yani bunları gerçekleştiriyor olmasından kaynaklı yenilenir yani. Partnerinizin gündemi gayet güzel çıktı. İlhamın kartıdır tabii ki. Aklına çok parlak bir fikir gelebilir. Mesela yine kendisini rahatsız eden bu konularla ilgili hani nasıl ifade edeceğim kendimi diye düşünüyor belki de. Ama bunu nasıl yapacağını yani hiç ummadığı bir zamanda bulabilir yani aklına güzel bir fikir gelebilir. Bakalım ilişkinin gündeminde ne var? Evet, bakın oturup konuşacaksınız gibi gözüküyor. Karşılıklı olarak birbirinize gerçekten de içinizi dökecek olabilirsiniz. Burada tabii ki çok fazla öyle aklınızı mantığınızı ön planda tutmaya ihtiyaç yok diyor bakın. Yani siz burada yine yıldız kartında da olduğu gibi bakın kalbinizle konuşun diyor. Hani çok fazla burada endişelenmeye ya da işte hani gerçek düşüncelerinizi, duygularınızı ifade etmekten çekinmeyin. Gerek yok. Çünkü burada birbirinizi siz rakip olarak görmüyorsunuz. Tamamen birbirinize yardımcı olmaya odaklı. Yani ideal bir çiftsiniz diyebiliriz burada.
O yüzden hani burada öyle çok fazla gerilim yaşamanıza gerek yok. Kalbinizden geçen her neyse, olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Bunları ifade edin. Karşınızdaki kişi size zaten yardımcı olmaya çalışacak diyor. Yani burada son derece birbirini seven ve birbirine yardımcı olmaya çalışan iki kişi görüyoruz. Tabii ki partnerinizde mutlaka bunlar vardır elbette diyebilirsiniz ama bazen ilişkilerde bir inatlaşma gibi bir durum söz konusu olabilir ama hani burada her iki taraf da gardını indirmiş gözüküyor. Yani hiçbir şekilde burada hani bir hesap içerisinde değil, tamamen birbirlerine dönük bir vaziyette, odak noktaları birbiri karşılıklı olarak hani sevgilerini, burada duygularını ifade etmeyle ilgili olarak çok güzel bir anın yakalanabileceğini söylüyor. Evet, gelelim ikinci sıradaki kartlara. İlişkinin aşılması gereken engeli nedir? Onu görmüş olacağız. Evet, ilişkinin sıkıntısı. İşte bakın, burada değnek beşlisini görüyoruz. Bakın burada işte basit düzeyde inatlaşmalar ya da işte uyuşmazlık, anlaşmazlık durumları söz konusu olabilir. Tabii ki bu her ilişkide olabilir ama şimdi burada hani birbirinizi belki de hani rakip olarak görmeyin. İşte burada olduğu gibi hani bu aşamaya gelmişsiniz zaten. Ama yani bir konuda daha belki de yine bir anlaşmazlık, uyuşmazlık söz konusu olabilir. Hani kimin kazandığı, kimin kaybettiği önemli değildir burada. Buralara çok fazla takılmayın diyor. Ve burada kendinizi ifade etmek ya da kendinizi ön planda tutmak değil de yani burada daha çok dinlemeye odaklı olun. Yani ne söylüyor acaba partneriniz size ya da tabii ki partneriniz de sizi dinlemeli aynı şekilde. Anlamaya çalışmalı, anlayış göstermeli. Eğer bu şekilde davranırsanız bakın yani burada hani güçlenerek çıkacaksınız buradan diyor değnek beşlisi. Yani partnerinizin gözünde de daha kıymetli bir hale gelebilirsiniz. Ya da tabii ki o da sizin gözünüzde aynı şekilde. Hani haklı olduğunuz bazı şeyler olabilir mesela. Bunların altını çizmeye gerek yok. Sen haksızsın demeye gerek yok. Çünkü siz zaten düşüncenizi ifade ettiğinizde ona katılmadığınızı belirtmiş oluyorsunuz zaten. Yani o yüzden dediğim gibi burada ilişkinin engeli, aşılması gereken engeli hani belki de kimin kazanıp kimin kaybettiğine odaklanmadan anlamaya gayret etmek olabilir. Bakalım ilişkinin güçlü tarafı nedir?
Evet, ilişkinin güçlü tarafı, hani belki de kalp kırıklıklarını çabuk atlatıyor olabilirsiniz. Ya da mesela burada bırakmanız gereken şeyler söz konusu olduğunda bunlar konusunda iyisinizdir mesela. Hani bir hani sinir bozucu bir durum söz konusu olduğunda hani alışkanlıktan ötürü hani bunu bırakmak istemeyiz mesela. Sevdiğimiz, çok önem verdiğimiz bir şey vardır. Ama artık bize bir katkısı, bir faydası yoktur mesela. Bunu açık bir şekilde görürüz. Fakat yine de dediğim gibi onu hayatımızda tutmaya devam ederiz mesela. Ama her ikiniz de belki de bu konularda iyisinizdir. Yani aklınızı, mantığınızı ön planda tutuyorsunuzdur o konularda. Çok sevdiğiniz, önem verdiğiniz bir şey bile olsa bitirebiliyorsunuzdur mesela. Yani böyle bir durum söz konusu olabilir. Yani kılıç üçlüsü temelde bize zevke destek vermeyen, artık bize faydası dokunmayan bir konunun bitirilmesiyle ilgili konuları ifade ediyor. Yani dediğim gibi burada hani belki de alışkanlıklarınızı çabuk terk ediyor olabilirsiniz. <clears throat> Evet, şimdi gelelim 6. karta. Burada da partnerinizin bilmediğiniz gündeminde ne var acaba? Onu göreceğiz. Evet, güç kartı çıkmış bakın. Şimdi güç kartı tabii ki kendimizi güçlü hissettiğimiz zamanlarda ortaya çıkan bir karttır. Bunun sebebi de içimiz rahattır, kafamız rahattır, vicdanımız rahattır. Yani bundan kaynaklı kendimizi güçlü hissederiz. Yani ben elimden geleni yaptım ya da benimle ilgili mevzu değildi ki o deriz mesela. Bundan kaynaklı da kendimizi iyi hissederiz. Yani huzurluyuzdur o noktada. İşte burada yalnız dediğim gibi elinizden geleni yapmışsanız eğer hani bu şekilde hissedersiniz. Hani burada egonuzu, gururunuzu, kibirinizi bir tarafa bıraktığınızdan emin olun diyor güç kartı. Yani onu kendinizden uzak tuttuğunuzdan emin olun. Bu şekilde davranırsanız, bu şekilde hareket ederseniz eğer, yani bu kendinizi güçlü hissetme hali, bakın sonsuzluk işareti var zaten. Yani bu hani kalıcı olacak yani sizin bünyenizde der. Hem kendinizi güçlü hissedeceksiniz hem de hani başkalarının gözünde de artık sizinle de ilgili olabilir mesela bu. Hani sizin gözünüzde de yine Yani aynı şekilde onun daha sağlam bir yere sahip olabileceğini söylüyor. Yani burada o şekilde davranırsa eğer, hani ılımlı olun, yumuşak tavır, anlaşma yolunu tercih edin der. Yani gurur, kibir yapmayın. Dediğim gibi burada sizin gözünüzde de belki de partneriniz çok daha kıymetli bir yere gelebilir yani bu şekilde davrandığında. Evet, gelelim son olarak ilişkinin geleceğine. Evet, şimdi değnek kraliçesi çıkmış. İlişkinin geleceğinde bakın birbirinize yardımcı olacak. Aynen burada kupa ikilisinde olduğu gibi birbirinize yardımcı olacak ya da birbirinize odaklı olacaksınız diyebiliriz. Bakın burada hani ilişki başlamamış da olabilir, ilişki devam da ediyor olabilir. Sonuç olarak burada hani kendi isteklerinizi ön planda tutmazsınız da hani neye ihtiyaç duyuyor partneriniz, ona yardımcı olmak düzeyinde olabilir tavrınız, davranışlarınız. Burada tabii ki aynı zamanda sezgileri güçlü bir kadındır da değnek kraliçesi. Belki de çabuk hareket etmeniz gereken bazı konular olabilir. İçinizdeki sese kulak verin diyor orada değnek kraliçesi. Yani sizi doğru bir şekilde yönlendirecek de diyor. Yani burada tabii ki bazı konularda belki de biraz cesaretlendirmeniz de gerekebilir birbirinizi. Yani hem zorlayıcı hem de cesaretlendirici bir yapıya sahiptir değnek kraliçesi. Yani burada belki de hani yapmak istediğiniz şeylerle ilgili olarak belki de ilişkiye başlamayla ilgili ya da ilişki devam ediyorsa sözlenmek, nişanlanmak, evlenmek gibi bir durum da söz konusu olabilir elbette ama hani başka bir şeyle ilgili de olabilir tabii ki. Burada biraz belki de cesaretlendirmeniz gerekebilir birbirinizi. Destek olmanız yani bu noktayla da ilgili olabilir. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Şimdi bunu aşk açılımının bir devamı olarak da düşünebilirsiniz ama kendi gündeminiz olarak da alabilirsiniz. Büyücü kartı çıkmış bakın. Şimdi hayatınızda yeni bir süreç başlamış olabilir ve burada hani kendinize olan güveniniz tam oldukça bu süreçle ilgili olarak gözünüzde büyüttüğünüz bazı hani zorlukların hızla aşılabildiğini, kolaylıkla aşılabildiğini görebilirsiniz. Ya da yani mutlu olacağınız bazı şeyler sizin çok daha yani üst boyutlarda olabilir. Yani bunlar da aynı şekilde. Burada temel nokta dediğim gibi kendinize güven duymanız. Güven duydukça yolunuzun kolaylıkla açılacağını da söyleyebiliriz. Uzun zamandır belki de yapmak istediğiniz bir şeyle ilgili olarak artık bir engel ortadan kalkmıştır. Mesela böyle bir durumda söz konusu olabilir. Onun haricinde tabii ki elinizde sihirli bir değnek varmış gibi hissettiğiniz bir süreç de başlıyor olabilir. Dediğim gibi yani istediğiniz şeyler konusunda da gayet şanslı bir dönemde olacaksınız. Tahmin ettiğiniz zorluklarla da ilgili aynı şekilde. Hani bunlar kolaylıkla sizin aşabileceğiniz türden olacak diyor büyücü kartı. Tabii ki aşk açının bir devamı şeklinde düşünecek olursak da size partnerinize burada hızla çekildiğinizi hissedebilirsiniz. Mesela burada büyücü kartı tabii ki böyle bir anlamı da var elbette. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Sevdiğim kişilere yardımcı olmak beni isteklerime ulaştıracak şaşırtıcı bir yoldur. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.